Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle beraber her türlü Android cihazımızı nasıl kablosuz AndroidAuto yansıtacağımız bir ekrana döndürebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar bu videoda anlatacağım her şey, ben bugün bunu eski cep telefonum üzerinden yapacağım. Siz bunu aracınıza takılı olan Android multimedyaya da yapabilirsiniz. Android sürümünün 4.1'den yukarı olan tüm cihazlara bahsettiğim yazılım kurulabiliyor. Kablolu kablosuz AndroidAuto özelliği ekleniyor. Arkadaşlar ne yazık ki CarPlay özelliği yok. CarPlay için de herhangi bir içerik istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de bu konu hakkında araştırma yapacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar işlemimize nasıl başlıyoruz? Öncelikle ben burada eski cep telefonumu kullanacağım. Bu telefon 2017 yılından bir telefon. Android sürümü Android 7. Siz burada tablet de kullanabilirsiniz. Yani Android içeren herhangi bir cihaz kullanabilirsiniz. Bahsettiğim gibi Android 4.1'den yukarı olması lazım. Tekrardan söylüyorum. Eğer cihazınız, mesela aracınızda takılı bir multimedya var. Android, ancak içerisinde AndroidAuto yüklü değil. AndroidAuto yüklü gelmiyor. Navigasyon yok ve benzeri şeyler, özellikler yok. Bu sistem sayesinde o cihazınızı da Android Auto'lu şekilde çevirebilirsiniz. Bu işlem sadece Android cihazlar için geçerlidir arkadaşlar bu arada. Ve bu işlem için root gerekmez arkadaşlar. Ancak benim şu anki cihazımda root var. Ben o yüzden root yetkilerini de kullanacağım. Eğer sizin cihazınızda root yoksa hiç önemli değil. Root'un olmasına gerek yok. Şimdi hemen işlemlere başlayalım. Arkadaşlar bir programımız var. Bunu Google Play'den indirebiliriz. Şöyle gelelim buraya. Arama kısmına geldiğimiz zaman Head Unit Reloaded isimli bir program arkadaşlar bu. Programın fiyatı 43 TL, 44 TL. İsterseniz satın alabilirsiniz. Ben deneme amaçlı bir APK sürümünü indirdim. APK sürümü üzerinden ilerleyeceğim. Eğer APK'sını da istiyorsanız açıklamalar kısmında bulunan Telegram kanalıma katılarak APK dosyasını indirebilirsiniz. Şimdi geldim buraya. Öncelikle dosyayı kurmam lazım. Bahsettiğim yerden dosyayı indirdikten sonra arkadaşlar cihazınızın depolama kısmına geliyorsunuz. Buradan keşfet dedikten sonra arkadaşlar indirilenler kısmınızda bu APK dosyamız gözükecek. Veya işte Play Store'dan indiriyorsanız zaten herhangi bir işleme girmenize gerek yok. Yükle diyoruz arkadaşlar. Head Unit Reloaded denilen bu programı yüklüyoruz. Bu işlem gerçekleşirken cep telefonumuza geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar cep telefonumuzda Play Store'a geliyoruz tekrardan. Bu bahsettiğim cep telefonum, bu yansıtacak olan cep telefonum arkadaşlar. Yani ben bu telefondaki Android Auto'yu bu şeye yansıtacağım. Bu arada bu tür sorunlar olursa buna yine de yükleyin diyebilirsiniz arkadaşlar. Virüs Total testini de açıklamalar kısmına koymuş olacağım. Program tamamen güvenilir.
Bu yüklene dursun. Biz buraya geliyoruz arkadaşlar. Wi-Fi Launcher yazıyoruz. Ben hali hazırda kurduğum için bende çıkmayabilir veya benim cihazım Android 16 olduğu için Android'in eski bir sürümü için üretilen cihazınızda kullanılamaz diyor. Bu program ücretsiz bir program. Bir güncelleme geldiğinde Android 16'ya da desteği gelecektir büyük ihtimalle. Ancak siz de benim gibi Android 16 kullanıyorsanız yine açıklamalar kısmındaki Telegram kanalımdan bunun APK dosyasını indirebilirsiniz. Telegram kanalıma katılmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece dosyaların daha uzun süre orada barınabilmesi için orayı kullanıyorum. Yoksa herhangi bir amacımız, kötü amacımız ve benzeri bir şeyimiz yok. Evet arkadaşlar, şimdi Wi-Fi Launch programına geldiğimde şimdi bana birkaç tane izin istiyor. Bunlara teker teker izin vereceğim. Buna izin verdim, buna izin verdim. Understood diyorum buna. Ondan sonra buradan Setup Instructions'a geldiğim zaman bana burada zaten detaylı bir anlatım yapılan bir sayfadan bahsediyor. Şimdi diğer uygulamaların üzerinde göster seçeneğini aktif edeceğiz. Buradan geldim. Aşağı doğru indikten sonra Wi-Fi Launcher programını buluyorum. Bunu açıyorum. Bu işlemin bu kadar arkadaşlar. Ondan sonra da bir sistem ayarlarını değiştirmekle alakalı bir izin istiyor benden. Buna da izin veriyorum. Bir de arkadaşlar şu an bende çıkmadan önce programa geldiğinizde şöyle ayarlar kısmından programın uygulama bilgisine geldiğinizde uygulama bilgisi kısmından gelip buradan güç seçeneklerinden kısıtlama yok seçmeniz lazım arkadaşlar. Bu her cihaz için farklı olabilir. Samsung'lar için farklı, Xiaomi'ler için böyle giriliyor. Buradan da kısıtlama yok demeniz lazım. Şimdi geldik arkadaşlar, Wi-Fi Launcher programımıza girdik. Bu burada dursun. Şimdi tekrardan eski telefonumuza geldik veya sizin Android ünitenize geldik. Şimdi arkadaşlar programı aç diyorum. Şimdi bana diyor ki çeşitli izinler istiyorum ben senden. Tamam, verelim. Şimdi konum istiyor benden. Mikrofon izni istiyor. Telefon yönetimiyle alakalı bir de tamam dedim. Şimdi programımıza giriyoruz. Şimdi arkadaşlar biraz bekleyelim. Şimdi ben de süper kullanıcı isteği istedi. Ben de cep telefonum zaten rootlu olduğu için benden bu isteği istiyor. İzni veriyorum ama siz vermek zorunda değilsiniz. Şimdi arkadaşlar burada çeşitli ayarlarımız var. Çeşitli ayarlardan size ufak bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar öncelikli mevzumuz bizim connectivity dediğimiz mevzu. Şimdi buradan Wi-Fi connectivity moda geldiğimiz zaman burada çeşitli modlar göreceksiniz. Mesela burada Network Discovery diyor. Yani both devices should be on same network. Yani ne demek? Sizin iki cihazınızın da aynı ağa bağlı olması gerek. Mesela nasıl sağlayabilirsiniz bunu? Aracınızda bir araç kameranız vardır. İki cihaz da aynı anda onun Wi-Fi'ine bağlanırsa teorik olarak çalışması lazım. Belki internet bağlantısı gerekebilir ancak güncel cihazlarda zaten internet bağlantısı, eğer Wi-Fi bağlantısında internet yoksa mobil veri üzerinden internetini kullanabiliyor ancak Wi-Fi'ye bağlı kalmaya devam ediyor. Eğer eski bir cihazınız varsa veya farklı bir cihaz kullanıyorsanız belki bu tür şeyler yapamayabilirsiniz. Sonra Wi-Fi Direct denilen sistemi kullanabiliyor. Bu da yanlış olmasın arkadaşlar ancak büyük ihtimalle Samsung cihazları için geçerli bir özellik. Ben çünkü Xiaomi cihazımda aradım bulamadım. Hotspot oluşturabilirsiniz. Bu da şöyle çalışıyor arkadaşlar. Bu cihazla çalışıyor hotspot.
Bu cihazdaki hotspot'a bizim cep telefonumuz bağlanıyor. Ancak bu telefonun şu an hat olmadığı için görmüş olacağınız üzere ben hotspot açamıyorum arkadaşlar. Bakın böyle gitmiş durumda, deaktif durumda gözüküyor. Ben bassam da açılmıyor çünkü sim kartım yok. O yüzden ben bunu kullanamıyorum. Veya sizin cihazınızda hali hazırda örnek veriyorum bir tabletiniz var diyelim. Bunu bir tablette kullanmak istiyorsunuz veya aracınızın ünitesiyle kullanmak istiyorsunuz. Aracınızın ünitesi veya tabletinizi desteklemiyorsa hotspot özelliğini bunu da kullanamazsınız. Wi-Fi Client modda arkadaşlar cep telefonunuz bir Wi-Fi ağı oluşturuyor. Buna bağlanıyorsunuz. Sonuçta zaten Manually Connect to Android Auto Head Unit Server. Bu da bir yanlış bilmiyorsam bir server'a bağlanıp oradan geri istek istiyor ancak bunu zaten kullanmayın. Şu an bahsettiğim kısımlar zaten bu arada arkadaşlar sadece kablosuz Android Auto için. Eğer siz diyorsanız ki ben zaten kablolu kullanacağım diyorsanız daha basit işiniz direkt kabloyu cep telefonunuzla bağladığınız zaman otomatik olarak bağlanıyor. Ama şimdi biz buraya geldik. Şimdi ben Network Discovery dedim arkadaşlar. Benim şeyim böyle duracak. Bir de arkadaşlar onun haricinde audio kısmımız var. Audio kısmı da ne diye soracak olursanız cep telefonunuzdan müzik açtığınız zaman bu cihazın oynatılmasını sağlıyor. Eğer cep telefonunuz sadece 2.4 GHz Wi-Fi destekliyorsa benim cihazım mesela yani şu an bu elimde General Mobile telefon sadece 2.4 GHz Wi-Fi ağlarını desteklediği için AC sıkıştırılmış audio dediğimiz şeyi aktif hale getiriyorum ki ses gelmesinde gecikme falan yaşamayalım, sorun yaşamayalım arkadaşlar. Bunun herhangi bir yapmamız gereken ekstra bir özellik yok. Şimdi arkadaşlar hemen öbür cep telefonuma geliyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle wireless kısmına geliyoruz. Telefonumuzdan yine Wi-Fi Launcher kısmına geldik. Buradan wireless kısmına geldik. Şimdi Network Discovery dediğimiz mevcut durumu ben zaten size az önce bahsetmiştim. Bu kısmı seçtim. Tamam. Bir de Try to Auto Reconnect. Yani ne demek? Eğer pat diye bağlantı koparsa onu tekrardan bağlayabilmemizi sağlayan özelliğimizi aktif hale getiriyoruz. Bu işlem bu kadar. Bundan sonra yapmamız gereken tek şey Start Wi-Fi Service Manually kısmına tıklamak. Şimdi ben buna tıkladığımda aynı anda arkadaşlar görmüş olacağınız üzere birkaç bildirim geldi bana. Aynı Wi-Fi ağına bağlı olduğum için arkadaşlar şu an bu yaşanıyor. Yani bağlanabiliyorum. Hemen müziğim çalmaya başladı. Android Auto aktif olarak çalışmakta. Arkadaşlar şimdi soracak olabilirsiniz. Hani biraz kasıyor gibi falan gibisinden. Evet arkadaşlar şu an bende kasıyor. Sebebi de şu an benim bağlanmış olduğum cihaz Superbox dediğimiz onun içerisine bir sim kart takarak bağlandığım cihazlardan olduğu için bende kasıyordur. Sizde de kasabilir veya işte cihazınızın özelliklerine bağlı olarak bu değişebilir arkadaşlar. Şu olduğunuz üzere da çeşitli programlara erişebiliyorum. İşte GameSnacks denilen programda oyun oynayabiliyorum ve benzeri şeyler. Arkadaşlar bu arada şunu da hatırlatayım. Kabloyla bağlasanız bile Android Auto'larda gecikme olur. Kablosuz bağlansanız bu gecikme daha da artar. Şu an bu bahsettiğimiz mevzu direkt olarak aracımızla birebir uyumlu çalışmadığı için gecikme biraz daha fazla olabilir. Ancak günün sonunda şuna bakıyorum. Haritalara geldim, açtım.
Bana bir yol tarifi yapabiliyor mu ona bakıyorum. Yapabiliyor. Şu an bundan bir sorunum yoksa o zaman diyorum ki tamam. Evet arkadaşlar, yöntemimiz bu kadardı. Siz de bu işlemleri adım adım uygulayarak eski cep telefonunuza, tabletinize veya araç ünitenize CarPlay bağlayabilirsiniz. Daha fazla video için takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.